One, two, three, four. Çamlıca Anaokulu Oyun Sokağı'na hoş geldiniz. Hayırlı işler.
Teşekkür ederim. Sebzeli mi yeni geldi abla. Ne lazım sana?
İki domates, bir marul alayım.
Tamam. Buyurun, afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Allah bereket versin.
Ve bereketine git. Anneciğim, acaba arkadaşlarımla parka gidebilir miyim? Tamam, dikkatli ol kızım. Hemen anneme haber vermeliyiz. Anne, anne kaza oldu. yüz on ikiyi arar mısın? Çamlıca Anaokulu'nun yanında kaza oldu. Lütfen gelir misiniz? Evet, Çamlıca Anaokulu yanıma hemen ekipleri gönderiyorum.
Aracın şoförü sıkışmış, acil itfaiye ekibi lazım.
Kaza olmuş kaza. İtfaiye geliyor.
Ustam kolay gelsin.
Sağ ol.
Bugün olan kazada benim arabanın tekeri patladı. Bir baksan.
Hallederiz.